Güzel, güzel. Allah'ın icazesiyle domino çemberini tamamlayabilsek sağlığınıza kavuşacaksınız.
Allah razı olsun hocam. Çok sağ olun. Tülay, hoş geldin. Hocam, kardeşim, Tülay.
Ha, hoş gelmişsiniz. Karaciğer donörü sizsiniz değil mi?
Evet, evet benim.
Ne güzel, ne güzel. Şu dünyada aileden hele de aynı karında büyümüş kardeşlerden mühimi yoktur. Bugün sizin sayenizde ne çekişi sağlığına kavuşacak. Maşallah. Ben dosyanıza bir daha bakın. Siz de rahat rahat hasret giderin.
Gel otur. Tülay, size yaptığım o kadar şeyden sonra yüzüm yok böyle bir iyilik istemeye. Biliyorum. Ama başka çarem yokmuş.
Neyse ne ya. Açma şimdi geçmişi.
Doktorlar söyleyene kadar geleceğine ihtimal dahi vermiyordum. Karaciğerini bağışlamak için. Sağ ol.
Ne yalan söyleyeyim, 10 yıl sonunda yani böyle hastane odasında karşılaşmayı ben de düşünmüyordum. Kader işte, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Çok kırdın döktün. Çok kırdın döktün bizi ama işte neticede kardeşiz. İnsan vicdan sahibi olunca gözüne uyku girmiyormuş, biliyor musun? Vicdan susmuyormuş. Çok ölçtüm, biçtim. Sonunda buradayım işte. Yapacak bir şey yok.
Ben de küçüktüm Tülay. Keşke sen kaçtığında babamın karşısına geçip Tülay'ın peşini bırak deseydim. Ama babam beni de yaşatmazdı. Tülay, beni affet diyemem ama ameliyat bu. Ölüm var, kalım var. Hakkını helal et kardeşim. İnsana böyle zamanda aile lazımmış. Bunu geç de olsa anladım.
Andaç.
Abi hayırdır? Ne oldu?
Sen nakil emeliyetine girecek hestelerle görüşürsen, ile mi?
Evet, iyi gidiyoruz bakalım şimdilik.
Çok yaxşı. Bak, Tülay Yüksel'e dikkat ile. İki kardeş illerdir görüşmemişler. Kadın mene biraz tereddütlü gibi geldi. Hani fikrinden dönecek olursa zincir bozulur.
Bakalım birazdan onunla görüşeceğim ama.
İnşallah fikrinden dönmez. Hani içime ile bir öküz oturmuş. İnsan ailesine bunu eder mi? Hadi bakalım.
Merhaba Derin Hocam, beni çağırmışsın.
Sen acilin yolunu biliyor muydun ya hayret? Ne zaman kalp damar konsültasyonu istesek Sedef'i gönderdin.
Ne alaka canım? Öyle denk gelmiştir. Hem baktım ben dosyaya, Sedef'lik iş değil bu.
Sedef'le iyi anlaştınız galiba.
O nasıl bir soru şekli Allah aşkına? Sen ön ayak olmadın mı baloda? Şimdi ne bu tavrın?
Tavrımda bir şey yok Aras. Çağırınca gelmeyen sensin. Aras gel.
Derin ben... Söyle.
Hastamızı bu tarafta diyecektim Aras Hocam. Buyurun.
Evet.
Gazalcığım, seni bir arkadaşımla tanıştırayım. Aras Hoca. Kendisi bazen kalp kırar, bazen de onarır ama seninkini onaracak.
Sonunda. Yaramıza pansuman yaptınız ama göndermiyorsunuz da. Şimdi de kalp diyorsunuz. Ne oluyor? Neyi var benim yeğenimin ya?
Dayı.
Aa, hayır, hayır, hayır. Öyle yapma. Benim de bir yeğenim var, senden biraz küçük ama. Ben de dayının yerinde olsam aynını yapardım, belki daha da beteri. O yüzden ona kızma, tamam mı? Terin Hocam, şimdi bakın. Gazal'ın akciğerlerinde interstisyel infiltrasyonlar gördük.
Ne gördünüz?
Pardon, bu tabii tıbbi bir terim. Şimdi bakın bu akciğerlere. Görüyor musunuz bu siyah bölgeleri? Gazal'ın akciğerinde sıvı birikmiş. Biz de bu sıvıyı boşaltıp test edip bunların neden biriktiğini bulmak istiyoruz.
Peki siz bu sıvıyı alınca daha rahat nefes alacak?
Öyle umut ediyoruz. Teşekkür ederim hocam. Gazal'ı hemen ameliyata alabiliriz. Sizin de onayınız olursa. Vasisi sizsiniz galiba, değil mi? Dayısı olduğunuza göre. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Tülay Yüksel.
Evet doktor bey, benim, buyurun.
Merhaba, ben Andaç Sağlam.
Merhaba.
Ameliyat öncesi psikiyatrik bir değerlendirme için geldim.
Ha, evet söylemişlerdi.
Buyurun. Karaciğerinizi vereceksiniz. Heyecanlı mısınız?
Yani doktor bey bir kısmını vereceğim değil mi? Yani tamamını değil.
Tabii tabii. Benden daha bilgilisiniz vallahi. Bu hastaneye geldiğinizde doldurduğunuz bir form. Birkaç yer eksik kalmış. Öncelikle bu boş yerleri dolduralım. Bu ameliyata kendi rızanızla girdiğinizden emin olmamız gerek. Baskı altında olmadan.
Ameliyatı kabul ettim çünkü ölüm döşeğindeki abim istedi.
Sizin için zor bir karar olmalı. Aile böyle bir şey değil mi?
Kardeşiniz var mı doktor bey?
Yok.
Eğer olsaydı benim yaptığımı yapar mıydınız? Yani karaciğerinizin bir kısmını verir miydiniz? Muhtemelen evet diyeceksiniz. Peki 10 yıl boyunca ondan kaçmış olsaydınız yine de aynı şeyi yapar mıydınız? Gazal buraya kurşun yarasıyla geldi.
Neyle geldi?
Gerçi sıyırmış ama...
E tamam, polise bilgi verdiniz herhalde.
Hayır, yapamadım. İşler biraz karışık çünkü. Bunlar dayı yeğen, aileden kaçıyorlar. Kız 16 yaşında öz babası evlendirmek istemiş. Dayısı da onu kaçırmış. Şimdi aile peşlerinde. Yani polise söylesek ayrı bir dert, girişini yapsak ayrı bir dert. Bilemedim.
Hastaneden başka sığınacakları bir yer yok mu?
Evet, şu an buradayım, buraya geldim. Çünkü vicdanımı susturamadım ben.
Tülay Hanım, ben tam olarak ne dediğinizi anlayamıyorum.
Of, Allah'ım ya Rabbim. Ben geçmişimi unuttum sandım. Yani vicdanımı dinledim, buraya geldim ama onun böyle yüzünü görünce... Uf, yani demek ki olmuyormuş doktor bey. Demek ki geçmiş o kadar kolay unutulamıyormuş. 16 yaşındaydım ben. Babam okuldan aldı beni. Kız kısmı okumaz diye. Ama ben okumak istiyordum. Çok başarılıydım ben. Okulda hep birinciydim. Sonra birini getirdiler. Bununla evleneceksin dediler. Ben de kaçtım. Ben de kaçtım doktor bey, sevdiğime kaçtım. Sonra tutturdular. Bu sefer namus diye. 10 yıl boyunca. 10 yıl. Ben her kapı çaldığında acaba onlar mı geldi? Beni öldürecekler mi? Benim yerimi mi buldular diye düşünerek geçti.
Andaç Hocam, Tülay Hanım'ın tahlilleri.
Sağ ol Betül, sağ ol.
Bir şey mi oldu doktor bey?
Korkmanıza gerek yok. Ne olursa olsun sizi gizleyeceğiz. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Belki başka bir isimle yaparız sizin kaydı girişinizi.
Arası mı bu ortaya çık?
Çıkarsa çıksın. Çıkarsa çıksın. Birinin bir şey yapması lazım değil mi? Hiçbir şey bir genç kızın hayatından daha önemli olamaz. Çünkü sorumluluk bende. Belaysa bela. Gizleyeceğiz o kadar. Kızımız için her şeyi yapacağız. Elimizden gelen her şeyi.
Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Hayır, hayır.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Lütfen, lütfen.
Sağ olun.
Hamile miymişim? Ama doktor bey, yani biz de senelerce denedik Cemil'le. Bir sürü tedaviler bize olmaz demişlerdi.
Tebrik ederim. Tülay Hanım, abiniz için karaciğerinizi verecekseniz, kararlıysanız maalesef bu hamilelik
Babam rahmetli oldu benim. Hemen ardından annem. Geriye bir tek Ümit abim kaldı doktor bey. Yani o da bana yardım et diyor ölüm döşeğinde. Ama bu da can. Ben şimdi ne yapacağım doktor bey?